Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte çok ama çok önemli bir konuya değineceğiz. Nedir bu konu? Doğruyu söylemenin neden bu kadar değerli olduğu. Şimdi gelin en başından başlayalım. İnsanlar neden yalan söyler? Hiç düşündünüz mü? Aslında cevapları hepimizin bildiği, zaman zaman içimizde hissettiğimiz çok basit şeylerde saklı. Bazen bir hata yaptığımızda başımıza geleceklerden, yani cezadan korkarız. Bazen de sevdiğimiz birini kırmaktan, onu üzmekten çekiniriz. Ya da en sık olanı, aman canım küçücük bir yalan ne olacak ki diye düşünürüz. Bunlar hepimizin aklından geçebilecek şeyler değil mi? Ama işte işin ilginç yanı da burada başlıyor. Her yalan, biliyor musunuz, minicik bir balon gibi. Başta küçücük ama sonra onu saklamak için bir yalan daha, bir yalan daha derken o balon şişer, şişer, şişer ve en sonunda ne olur? Tabii ki pat! Kaçınılmaz son. Hadi gelin bu balon meselesini Ali'nin hikayesi üzerinden daha iyi anlayalım. Bakalım yalanın etkileri nelermiş? Her şey gayet normal bir günde başladı. Ali evde topuyla oynuyordu. Ama o da ne? Top elinden kaydığı gibi doğruca annesinin en sevdiği vazoya. İşte tam o an Ali için her şey değişti. Ve tabii ki annesi kırık parçaları görünce odaya girdi ve Ali'ye o malum soruyu sordu. Ali için gerçekten de bir karar anıydı bu. Ali o kadar korktu ki o anlık panikle ağzından doğru kelimeler yerine yalan olanlar dökülüverdi. Hayır dedi, ben yapmadım. Yalanı söylediği o ilk birkaç saniye sanki bir rahatlama gelmiş gibiydi. Tehlike geçti diye düşündü. Ama bu his o kadar kısa sürdü ki hemen ardından kalbine kocaman ağır bir taş oturdu. Bir suçluluk, bir huzursuzluk. Şimdi Ali'nin yaşadıklarından yola çıkarak biraz daha derine inelim. Bakalım yalan ve doğruluk arasındaki bu iki seçimin sonuçları nelermiş? Bakın bu karşılaştırma her şeyi o kadar güzel özetliyor ki bir yanda yalan var. Hani o anlık oh be kurtuldum dedirten rahatlama. Ama sonrası, sonrası kalbinize çöken o koca ağırlık. Ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? İnsanlar arasındaki en kıymetli şeyi, güveni yerle bir etmesi. E diğer yanda ne var? Doğruluk var. O da kalbinizi tüy gibi hafifletiyor, insanların size inanmasını sağlıyor, sözünüzü değerli kılıyor. İşte bu yüzden doğruyu söylemek bazen çok zor gelebilir. Çünkü sonuçlarıyla yüzleşmekten çekiniriz. Ama unutmayın, dürüst olmak tam da bu yüzden gerçek bir cesaret işidir. Hatalarımızın sorumluluğunu alabilecek kadar güçlü olduğumuzun en net kanıtıdır. Tamam, konuyu biraz daha büyütelim. Bu sadece bizimle ilgili bir durum değil. Bir düşünelim. Ya dünyadaki herkes sürekli yalan söyleseydi? Şöyle bir hayal edin. Annenize, babanıza, en yakın arkadaşınıza, öğretmeninize hiç kimseyle güvenemiyorsunuz. Onlar da size güvenemiyor. Bu nasıl bir dünya olurdu sizce? Her şey ne kadar karmaşık olurdu değil mi? Kimse kimseye inanamazdı. Arkadaşlıklar, dostluklar olmazdı. Sırlarımızı, dertlerimizi kimseyle paylaşamazdık. Herkes birbirinden şüphe duyardı. Bu, dünyayı gerçekten de çok sessiz, çok üzgün ve çok yalnız bir yere dönüştürürdü.
Neyse ki bu bizim elimizde. Her birimiz doğruyu seçtiğimizde aslında etrafımıza güven tohumları ekiyoruz. İşte böyle böyle adım adım kendi ellerimizle dünyayı daha aydınlık, daha sıcak ve pırıl pırıl bir yer haline getiriyoruz. Kısacası olay şu: yalan bir gölge gibidir. Anlık bir karanlık yaratır ve sonra kaybolur gider. Ama doğruluk, işte o, her zaman parlayan, her yeri ısıtan ve aydınlatan güneş gibidir. Güvenilir ve kalıcıdır. Ve sakın unutmayın, bu kocaman resimde sizin yaptığınız her bir seçimin çok büyük bir anlamı var. Evet, senin seçimin. Dürüst olma gücü tam da senin elinde. Yani dürüst olduğunuzda sadece bir olayı anlatmış olmuyorsunuz. Aslında çok daha fazlasını yapıyorsunuz. Kalbinizin ne kadar temiz olduğunu gösteriyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara ne kadar sevgi ve değer verdiğinizi gösteriyorsunuz ve tabii ki ne kadar cesur bir insan olduğunuzu gösteriyorsunuz. Ve şimdi bitirmeden önce size son bir soru. Eminim hepinizin böyle bir anısı vardır. Hani çok zorlandığınız ama yine de gidip doğruyu söylediğiniz o an. Hatırlamaya çalışın bir. O an içinize dolan o ferahlığı, o işte bu benim diye kendinizle gurur duyduğunuz o hissi. İşte doğruluğun en güzel ödülü tam da bu.